Devlet tiyatrolarıyla bir alakan var mı yoksa?
Yok. Neden?
Olmasını ister misin?
Ben baş dansçı olacağım.
Abi gidelim. Bak bir kere daha dedim. Bizi siktir et, bizi azat et.
Sen Split'i izledin mi?
Evet.
Tenet gelecek. Fragmanını izledin mi?
Ne biçim soru soruyorsun ya insana? Saçların da olmamış zaten.
Safa Sarı mıydı senin isim?
Sefa Doğanay da değil.
Ay bana gülme geldi, ben söylüyorum.
Max de değil.
Bir dakika, ben bir şey merak ediyorum. Sen ne burçsun?
Terazi.
Ah siktir.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Tinder bölüm 2'ye hoş geldiniz. Ve burada ekip var. Burada muhteşem aynı ekip, bir yeni eklenen Mami var burada.
Merhaba, ben Sakina, 20 yaşındayım. Annem Türk, babam Tanzanyalı. İstanbul'da yaşıyorum.
Ben seni nereden tanıyorum ya?
Acaba?
45 yaşındayım. Tekel bayim var. Çocuğumla geldim. Aha orada kıvırcık. Kabul edersen.
Allah sahibine baksın.
Geliyor muyuz?
Yok.
Ha gidiyoruz.
Evet.
Tekel bayi olduğu için mi kabul etmiyor?
Yok, çoluklu çocuklu olduğu için.
O piç kurusu çocuğum değil. Yap bir şey al içeri, gözünü seveyim ya. Al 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 al.
Hello, Taksim.
Tamam.
Nasıl ya? Ne dedi? Taksim mi? Setenay ne yapıyorsun ya?
Bak bak bak.
Aa! 10 milyon insan yıkıldı orada. Allah senin belanı versin oğlum. 10 milyon insana böyle kıymet veriyorsun işte.
İkinci kanal da yaparsın.
Bu arada bizim de kanal açıldı. Aşağıdaki linkten abone ol.
Uhuyla yapıştırmışlar bunu. Oma geliyor.
Sakine merhaba.
Merhaba.
Ne diyorsun ya? 20 yaşındayım ben de. Aslen Ganalıyım. Bu arada Çorumlu Amir çok yakın arkadaşım.
Memleket neresi peki?
Gana.
Gana'nın neresi işte?
Gana'nın Deldaşşak Del Sakine mahallesi var, biliyor musun?
Tamam.
Tamam derken?
Hemşerimsin, kabul ediyorum.
Hemşeri hemşeri gurbette ne yapar biliyorsun değil mi?
Çakın be. Siz kadından...
İsim neydi?
Ebru.
Ebru şiir sever misin?
Severim.
İbrahim Sadri dinler misin?
Hayır.
Okur musun?
Hayır.
Hisseder misin?
Hayır. <laughs>
Peki bu şiiri okumama izin verir misin?
Evet.
<clears throat> Bir şey söyle. Denizler tutuşturulduğunda, dağlar yürütüldüğünde bir şey söyle. Yıldızlar semadan bir bir döküldüğünde üstümüze bir şey söyle. Ben seni unuturum söyle. Yer başka gök başka olduğunda, sallanıp çalkalandığında uçsuz bucaksız sema, hani biz ateşin etrafını sarmış pervaneler gibi olduğumuzda bir şey söyle.
Tamam, sen daha fazla söyleme.
Ananın nikahı ya. Ha beğendin mi? Ha. Ana başı yapacaktım aslında.
<laughs> Ben de beğenmedi sandım ya.
Ay bir de İbrahim Sadri yani, bunlar yeraltı edebiyatı.
Ebrar iyi akşamlar, nasılsın?
İyiyim, sağ ol sen.
Teşekkür ederim, hamdolsun. Biraz zor bir insana benziyorsun.
Evet.
Sana biraz kendimi anlatmama müsaade eder misin yoksa siktir olup gideyim mi peşin peşin?
Yo, anlatabilirsin.
Ben Mesut, oyunculukla uğraşıyorum. Birkaç tane dizim var, birkaç sinema filmim var. Belki biliyorsundur. İkinci Şans, Bir Kadının Bacakları Arasındayım.
Maide'nin Altın Günü, Bir Kadının Bacakları Arasındayım 2. Eğer istersen seninle beraber önce benim filmlerimi ardından başka muazzam filmleri izleyip IMDb'den puanlayıverebiliriz. Cümle de kuramadım. Ne dersin? Yapalım mı bir şeyler? Oldu bu iş diyorsun. Öpüyorum seni, haberleşelim.
Yok öpme.
Kızgın güllerin üstüne düşmüş dolunayım ben. Sordum bir kere bir yerine yok olayım ben. Ha, koşun beni ara, beni ölmezsem yine ara.
Anahtarı küçük olanın başka bir şey büyük olurmuş. İstersen bir tur atarız.
Ne diyorsun sen? Ne diyorsun sen?
Push-up'a kalktım.
Kanka böyle değil. Push up, push up, push up. Hadi.
Biraz da okuyabilir miyim?
Oku.
Güller kırmızı, aşkımız sonsuz. Ben 6 olayım, sense 9. Bunu sen mi yazdın?
Oha!
Ne diyorsun? Siktir, Kama Sutra şiiri.
Ben anlamadım. Aa dur şimdi.
Olacağına kendin olmayı deneyebilirsin mesela.
Onu sen mi yazdın?
Hangisini?
Hangi? Durup söylemen lazımdı onu.
Hangi şiir ya?
Şiiri 6 ve 9 olan.
Tamam.
Hangi şiir ya?
Tamam. Ben şiir mir yazmadım, sikerim ama ha.
Merhabalar, adım Selin Danur, 2R ile. 25 yaşındayım, oyunculukla ilgileniyorum. Yaşıyorum bu hayatı, bekliyorum.
Sana kısaca benim diyebilir miyim?
Benim mi?
Benim.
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 Çok iddialısın.
Aynen.
Ben sizi hiç sevmiyorum ya.
Aç gözünü seyret, tekrarı yok bunun. İşimiz muhabbet, efkarı yok bunun. Arada bir zülfiyare dokundu. Tam yerine rast geldi, manzara koydu. Olacak, olacak, olacak o kadar. Olacak, olacak, olacak o kadar.
Bravo.
Sana da bu nostaljiyi bir Allah'ın kulu yaşatamaz.
Gerçekten çocukluğuma döndüm şu anda.
Kaç yaşındasın sen?
27.
3 yaşına döndün demek.
Evet.
Devlet tiyatrolarıyla bir alakan var mı yoksa?
Yok. Neden?
Olmasını ister misin?
Ben baş dansçı olacağım.
Abi gidelim. Bak bir kere daha dedim. Bizi siktir et, bizi azat et.
Sen Split'i izledin mi?
Evet.
Tenet gelecek. Fragmanını izledin mi?
Ne biçim soru soruyorsun ya insana? Saçların da olmamış zaten.
Safa Sarı mıydı senin isim?
Sefa Doğanay da değil.
Ay bana gülme geldi, ben seviyorum.
Max de değil.
Bir dakika, ben bir şey merak ediyorum. Sen ne burçsun?
Terazi.
Ah siktir. Yürü. İnsan ister istemez geçiyor oraya ya.
Burası kaybedenlerin yeri oldu şu an. <laughs> Bu arada yarışmanın sonunda para ödülü var. En çok sağa kaydılanlar.
Bir de oynayabilir Hadi ya.
Ya bunu baştan niye söylemedin ya?
Hadi ya.
Siktir git artık ya.
Para ödülü varmış.
Hayda.
Hadi.
Artık siktir git ya.
<laughs> Hadi git ya, ne parası.
Ne kadar?
Comeback is real.
Ne kadar?
Ne kadar istersen göreceğiz.
Ne kadar istersen.
Ne kadar istersen bunu.
O çok ister söyleyeyim.
Hey merhaba. Uzun çocuk, kısa çocuk.
Yedi cüce mi oynuyorsun ama?
Kazandım.
O çocuk kazandı mı şimdi?
Bunu yaparak mı?
Sikim böyle şey ya.
Çık moonwalk yap, sik anasını ortalığını hadi!
Bir dudak ver. İşte niye, ne oldu? Kat atarsın. Dansçı mısın?
Evet.
Sen benim gösterdiğim hareketleri yapabilir misin?
Ama burada sen beni etkilemeye çalışıyorsun. Ben seni değil.
Daha ne kadar etkileyebilirim? Düşünsene, yapamıyorsun, etkileniyorsun.
Bakmak istiyorum ilk önce.
Emin misin?
O helal be.
Michael Jackson.
Bir de işte.
İkna oldu.
Geç şuraya, tut beni, eğileceğim.
Gel gel.
Kayıyorum.
Gel amına kodum MC'yi gel.
Hile bu.
Ya niye ya?
Hile.
50 kere dedim kafaların videosuna gidelim. Minay merhaba.
Vallahi üzülüyorum ben.
Ne haber?
İyiyim, sen?
İyidir ben de, Allah razı olsun. Bir şey anlamadım. Şey diyeceğim. <laughs> Ne oluyor? Şey diyecektim. Şey diyecektim. YouTuber sayılırım.
Evet.
Henüz olmaya çalışıyorum. Buraları keşfetmeye çalışıyorum.
Hı hı. Biraz geç kaldın ama.
250 bini geçkin bir abone sayım var. Yalnız yeterince başarılı değilim. Neden biliyor musun?
Neden?
Çünkü her başarılı erkeğin arkasında bir kadın vardır. Arkamdaki kadın olmak ister misin? Kızgın güllerin üstüne düşmüş dolunayım ben. Doldum bir kere gelenemezsem yolundayım ben. Sordum bir ara beni ölmeden yeni ara. At beni Sami.
Havlamaya başladı <laughs> şimdi.
Babam arıyor, gelin lazım diyor. Bak çabuk çabuk.
Ama başkası.
Allah belanı ver.
Fazla geldi, fazla geldi.
Atarız ya. Ah sen değil mi?
Evet.
Nerelisin?
Erzurumluyum.
İzmitliyim ben de. Ben çok zor durumdayım.
Psikolojik rahatsızlıkların falan mı var acaba?
Hissetmişsindir zaten.
O zaman bir şarkı söyle ve rahatla.
Nasıl yani?
Çünkü şarkı söylemek bence insana pozitif enerji veriyor.
Ne söyleyeyim?
Kur'an çarpsın bence de.
Bu arada Kur'an dedin, Ahsen ismi Kur'an'da 16 kere zikredilmiştir.
Olabilir. Arapça bir kelime çünkü. En güzel, en iyi demek.
Ne yapayım? Ne şarkı söyleyeyim?
Uzun hava olabilir, ben severim.
Perşembe gününde çeşme başında gözüm, bir ala göz, bir ala göz alıma düştü. Kaşın oynadı gülen dakikası canıma düştü. Hey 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 hey.
Dolan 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 dolan.
Enes Kerem, her derdi anlıyorum. Hanım sen neredesin?
Seni evetle uğurluyorum.
Allah razı olsun.
Defol oraya.
Oraya oraya.
Aa, ben
Programı O Ses Türkiye'ye çevirdiler ya.
Adam aklını kaybetti be. Ah sen ilk kez gelmişçesine nasılsın?
İyiyim, sağ ol. Sen nasılsın?
Teşekkür ederim, hamdolsun. Seni gördüm daha iyi oldum. Sana müsaade edersen bir akrostiş okumak istiyorum.
Peki.
Gözlerimi senden alamıyorum diye Face ID kullanamayacaktım ya. Ah gönül sultanım. Her şeyim olsun sana feda. Seninle kurduğum bir yarına evren ciğerine doldu nefes alınca. Neden beni atmıyorsun sağa? Mesut Şey!
Güzeldi. Peki senden bir şey istesem yapar mısın?
Yapmazsam <laughs> sen söyle.
Kendi etrafında 3 kere dön.
Kendi etrafımda 3 kere döneyim. Ya umarım boktan bir şaka yapıp gönül köprümüzü bozmazsın.
Hayır, bu kadar.
Dönüyorum.
Oha!
Sayıyor musun?
Evet.
Kaç oldu?
3 olacak. Kaydırdım. Gidebilirsin.
O siktir, başım döndü.
Olay o zaten işte.
Evet mi dedi şimdi? Evet. Her zaman.
Oğlum sikerim koruyucu erkeğini onu çek benden. Ne yazıyor lan üstünde? Afiyet olsun.
Enes Batur.
Hatay medeniyetler yazıyor lan.
Oo, bereketten mi geldi bu?
CZN Burak'ın kılıcı.
Ne bir daha söyle abi.
Kesinlikle tutmaz.
Abla bir saniye. Ne?
Senin üzerinde bluzdan daha iyi dururum dedi.
Ne ananın ki be?
Bro o teoriyi bak biraz kurcalayınca altından çok kötü şeyler çıkıyor. Şimdi teknik olarak birinin üstünde olman için senin altında olması lazım şahsen.
Evet, hayır.
Ya böyle kepaze söylemlerden onun için ah sen hiç hoşlanmazsın. <laughs> Tanıdığım kadar söylüyorum.
Ototünü basıyorsun, şarkıcı oluyorsun.
Bunun seninle ne alakası var?
Hayır, şarkı makineni düşünüyorsun.
Söyleniyorsun mızmız.
Evet, erkekler takımı kazandı. Ben çok iyi gidiyorum.
Ah sen ne güzel, ne güzel gülüyorsun. Ah sen ne güzel, ne güzel bakıyorsun. Karşında duramaz inan hiç kimse.
Bakışlarınla sen. Biz var ya 2-3 aya Cengiz İmren olacağız.
O adam hakkında doğru konuş bak.
Vallahi bak, vallahi kötü bir şey demedim ya. Buraya gel.
Sivil havacı.
Seni havacı.
Yeter.
Ben de Ben de bıktım.
vallahi.
Bıktım lan, ben de bıktım. İsteyerek mi yapıyorum?
Günay Restoran yılbaşı programına çevir.
Düşünüyorum oğlum ben. Ya soyunacağım.
Aa!
Hayır. Eğer beğendiysen olduysa.
Selam Sanem.
Damla. Kaybetti.
Şakacısın, sen de benim gibi şakacısın. Çocukluğun nasıl geçti?
Güzel.
Sever misin çocukluğunu?
Severim.
Bir insanı gerçekten tanımak istiyorsan onun çocukluğuna inmek ister misin?
Yani hayır.
Sana yardımcı olur ama.
Anlarsın ileride nasıl biri olacağını.
İnsanlar çok çabuk değişiyor.
Ama ben sana globalleşen dünya ile ilgili bir şey sormuyorum ki. Çocukluğa inelim mi inmeyelim mi? İnek mi?
İnelim.
8A sınıfından Ali Biçim. Okul Atafen. Çok memnunum. Arkadaşlarımdan ayrılacağım için çok üzgünüm. İnşallah herkes sınavı kazanır. Tabii ben de kazanacağım. Allah nasip ederse.
Allah falan diyorum bak ta o yaşta.
Kazanayım o zaman görürüz. Aynı konuyu. CD'yi alanlara tavsiye ederim. Bütün arkadaşlarıma göstereceğim bu CD'yi.
O zaman CD satıyorum.
Herkes Atafen'e gelsin. Küçük büyük ihtiyar. Kızlar delikanlılar. Atafen'i çok seviyorum. Çok güzel yıllarım geçti. Herkese başarılar.
Bu çocuk sokaklarda CD sattı, simit sattı, ayakkabı çarşısında ayakkabı boyadı ve şimdi karşında. Sağa mı kaydırırsın, sola mı kaydırırsın, yukarı mı kaydırırsın, sen bilirsin.
Kaydırdım.
Nereye kaydırdın? Anlamıyorum ki. Sağa mı kaydırdın? Aa, sağ ol. Allah razı olsun.
Lan
Ya bir de ananı ki!
Lan bomba mı o gerizekalı? <laughs> Bomba değil o diye korktum.
Sanem nasılsın? Telekineziyle hissetmememi bekliyorsun.
Tanem diyorsunuz ama.
Damla damla bak beni kaydırdın ben biliyorum.
Çok özür dilerim. Damla. 2-3 tane it köpek adını yanlış zikretti diye benim de aklımda öyle kaldı. Görüyorsun ha? Damla, ben Bilal. 31 yaşındayım. YouTuber'ım. Trabzonluyum. Aynı zamanda ticaretle de uğraşıyorum. Börekçim var. Lokmacım var. Kısmetse şimdi bir de İzmir bombacı açmak istiyorum. El ele verip seninle daha güzel bir hayata doğru yelken açabiliriz. Ne dersin? Şiveliyim de bu arada. Naşi falan diyorum arada. Ne dersin?
Olmadı.
Neden? Raşizm yapıyorsun ama. Trabzonluyum diye böyle oldu değil mi?
Hayır, ben Trabzon'u çok severim.
Açılır açılır gözleri gülümün.
Yok, aç da anlat.
Abla dilsiz o, dilsiz.
Tipine göre.
Ne diyor?
Hayır veya evet de.
Gözler kalbin aynasıdır diyor. Şimdi ondan bana SMS geldi. Ben
De yalan söylemez onlar diyor, ekledi. Bıçağı koy yerine ya. Arkadaşların, babalar biraz sessiz. Alo. Arkadaşların kusura bakma. Sikeceğim belalarını.
Ama küfürden de hiç hoşlanmam. Bir daha küfür edersen kendini yerde bulabilirsin.
Ama hayır yani bu bir hissiyat. Ben 1,5 ay önce çok ciddi bir kavgaya karıştım.
Bilir.
Bodyguard dövmeyi sever.
Ağzımı yüzümü dağıttılar. Ve ondan sonra savunma teknikleri öğrenmeye başladım.
Göster bir şeyler.
Ama bu böyle hemen gösterebileceğim bir şey değil, bir hamle gelmesi lazım. Mesela bana bir tane savurman lazım ki böyle bir tane yapıştırayım gibi.
Ama ağır gelir benim savurmam.
Ciddi misin?
Çok ciddiyim.
Sarhoş dövüşü bilir misin?
Dövüşebilirim herhalde.
Sarhoşken dövüşmekten bahsetmiyorum. Sarhoş dövüşü. Yani
<laughs> Sen iyi misin?
iyiyim.
Ben de iyiyim de hiç.
Bir tekme çıkarabilir misin?
Tekme.
Tavana doğru.
Rus savunma sanatı neydi Rus savunma sanatı?
Öyle bir şey yok, ben bilmiyorum.
Krav Maga. Göstereyim mi arkadaşımla hemen, partnerimle?
Göster. Hadi göster.
Aşkım gelir misin? Önce bir dudak alayım.
Ne yapmam lazım şimdi?
Bana bir hamle yap. İyi bir hamle olsun ki bir tane patlatayım ağzına.
Bağımını siktim sen bunu.
Falan.
Hadi.
Anladım. Da bana pek işlemez bunlar.
Ama benim derdim kavga değil.
Ne derdin?
Çünkü ben sevgi ve kardeşlikten yanayım.
Ben pek ondan yana değilim ama.
Abla ama bak bir şey diyeceğim. Orta yolu bulamıyoruz. Birini söyle döveyim şurada hemen. Diyelim bar çıkışı bir şey oldu. Gel canlandıralım.
Spartaküs'ü dövebilirsin belki.
Aha. Kardeş seçildim tekrar.
Belki mi?
Oo, dur dur.
Ha.
Krixus sahaya geri döndü.
Tamam, çok güzel.
Kazanıyor, sağa kaydı.
Kız arkadaşımla bardan çıkıyoruz. Kız arkadaşım olarak hayal et. Çıktık gel.
Ben de yani şeyim. Kız arkadaşına laf atan adam.
Hibino'nun biri geldi. Ha geldi. Hibino'nun biri orada vay dedi, gacıya bak dedi.
Hayır. Vay göte bak.
Ya işte dur.
Ya bir şey söyleyeceğim ya. Adam bana göte bak diyor orada ya.
Aşkım dur sikeceğim belasını. Dur sikeceğim belasını.
Adam bana orada götün aşure kazan diye bağırıyor. Ali bir şey yap Ali.
Aşkım diyorum ki dur sikeceğim belasını diyorum. Bir dur.
Ali bir şey yap.
Buyur baba.
Ne oldu?
Buyur. Buyur bana konuş.
Ne oldu?
Bana konuş. Bak götü yemiyor işte, yürü. Mevzu şu. Kavgadan gürültüden yana değiliz. Her şey bir yana. Yanımdaki insanı korumayı çok severim.
Arkana bak.
Oy beni burada bayağı şey çapraz ateşe aldılar.
Ama Aleyna bir şey demen lazım artık.
Aleyna mı?
İşte
Tamam, çıkabilirsin. <laughs>
hakikaten Alzheimer olduk ya. Yok isim yok isim.
Şu köşe boş.
Yani.
Bir tanesi küfretti.
Hı hı.
Bir tanesi kadını artı benliğini aşağılayacak kelamlar kullandı. Bir tanesi Kuruluş Osman setinden mi geldi belli değil. Ben bütün çıplaklığımla buradayım. Seni sevmek istiyorum.
Çok şeysin ya. Ben hoşlanmıyorum böyle vıcıklıktan.
Çok zımbo değil mi?
Evet, çok zımbo, evet.
Ne o zımbo?
Çok zımbo.
Böyle tuzlu kahve falan mı gelsin istersin? Nasıl bir şey yapabilirim peki kendimi şu yeşil kornere aldırmak için?
Boş mu şu an orası? Boş değil mi? Evet. Yani bilmiyorum, ben vıcıklıktan hoşlanmam, şarkıdan, şiirden hoşlanmam. Yani bir şey söyle, geç oraya.
Mesut Burcu'nu sorsana, ben soramıyorum şimdi.
Burcun nedir?
Yengeç.
Ananınki ya.
Öyle bir şey söyle ki diyorsun, oraya geç.
Aha.
İban versem?
<laughs> Nasıl yani?
Bayağı TR 90 13 70 18 56 64.
Ne kadar lazım?
Bana para değil, bana sevda lazım. Ben sana gönül IBAN'ımı vermekten bahsediyorum Asude.
Ha, hesabına göndereyim sevgimi.
Şu çocuğa bir şey de siktir olup gitsin ya.
Sen beni o kadar geriyorsun ki bak sol kolum uyuştu şu an.
Sen de gerginlikten hiç hoşlanmazsın.
Evet, hiç hoşlanmam.
Neden hoşlanırsın? Bana tek kelimeyle özetle hoşlandığın şeyi yapalım.
Ben sporcu insanlardan hoşlanırım. Biraz sporcu kişiliğim varsa tamam o zaman <laughs> sen de git.
Ben kaçıyorum. Spor mu bak getire. Ben de alkol, düzensiz beslenme, düzensiz uyku, numero.
Keyto.
İyi alır mısın, öğrenir misin verdiklerini?
Öyle bir şey.
Bir alırım. Ağlıyor ki.
Alo! Yoktu. YouTube'un en iyi Baturay'dır. Baturay!
Yapma.
Onun soyadı Baturay. Aman!
Yapsın ya.
Yap, yap, yap,
Yap, yap, yap, yap, yap.
Oğlum ne oluyor ya?
Tamam, atıyorum.
Ne atıyorsun?
O ne ya?
Burada bir tane ütülü adam var mı?
Var. Oğlum öyle şey denir mi ya? Ben senin videon için ütüyle geldim evden. Piç, bana bunu mu reva görüyorsun?
Bir tane ütün yok ya, adam evden ütü getirdi.
Efendim.
Ben sana takım elbisenin hikayesini anlatayım mı? Bir tane gacının evine gitmiş. Gacı buna kanepede yat demiş. Üst başla vermemiş, orada kanepede uyuyakalmış. Bütün hikayesi bu takım elbisenin.
Tamam daha yapma bence.
Dikkat et bak, amına kodum dolunay arkana geldi.
Kardeşim o hareket öyle değil ha. Bak poposu gene yanlış duruyor. O hareket öyle değil ama.
Baba olayı siz çok yanlış anladınız ya. Ya sikeceğim, kapat ya.
Oğlum sen niye böyle ilk defa mezuniyetinde içmiş elemanlar gibi bu halin ne lan?
Hadi bakalım. Farklı bir tarzda geleyim dedim.
Hümeyra kusura bakma ya. Arkadaşımla biz tiyatroda çalışıyoruz, kumpanya. Bir 5 lira at bizi yolla ya.
Ah, yaptın şovunu. Ne yapayım, içine mi atayım?
Ha?
Gel.
Ay. Ay.
Bir dakika.
Salak, içime at dedim, donumun içine sok demedim.
Ne yapsaydım?
Bir şey de Hümeyra.
Ben etkilendim.
Ha siktir.
Gerçekten.
Ciddi misin?
Gerçekten.
Tut. Dumbbell.
Kızgın büllüğün üstüne düşmüş.
Üstüme düşmüş dolgunayım ben. Solgun bir kere geriye dönersem yok olayım ben. Sağ ol Hümeyra.
Rica ederim.
Meyra az önce tatsız bir olay yaşadım.
Bu yüzden hayır.
Ama sanma ki bu geleceğimizi sarsacak. Bak.
Ceketi giy bir daha dene.
Yo yo bir dakika dur. Ananın ki ne oluyor? Ramiz Karaeski'ye dönüşüyorum. Hümeyra. Nasılsın öncelikle?
İyiyim, sen nasılsın?
Teşekkür ederim, ben de iyiyim. Biraz sert bir mizacın var gibi ama tabularını beraber yıkalım isterim. Bu baktığım manzara bana çok keyif veriyor. Çünkü sevdiği en güzel manzaradır sevene.
Ama az önceki olay olmasaydı.
Şu dalgaya dumbbell olayından mı bahsediyorsun?
Yok, kötü yere çarptı ya, olmaz.
Dalga derken...
Yaralandı mı?
Yaralandı.
Hayır, o mu lazım?
Ne?
<laughs> Ne yapıyoruz?
Ölene dek benim Oğuzhan, Oğuzhan, Oğuzhan. Dalga yoksa yokum diyorsun. Öpüyorum.
Kazananlar Vales ve Ali Biçim. Vales karakterini bırakarak kazandı. Sen nasıl kazandın?
Harbiden ya.
Gayet iyi kazandın.
Yani yakıştı mı?
Niye yapmıyorsun ki salak?
İsmin?
İlayda.
Bunu düşürmüşsün.
Nerede?
Çantandan.
Nerede düşürmüşüm?
Sait Halim Paşa Yalısı bir sünnet düğünü.
Olacak mı o bana?
Vallahi 35'ine bakarım depodan şimdi yoksa.
Yani?
Ama en kötü gönlünde bir yere koyarsın.
Oo.
Ama benim ciğerim yanar, can kadar.
İki gözüm iki çeşme, haberin yok.
İçine içine akar.
Yapmayın ya, yeter ya.
Bunu deme, işe yarıyor.
Ananın al. Memnun musun? Girdi. İlayda nasılsın?
Merhaba, iyiyim. Sen nasılsın?
Teşekkür ederim. Ben de iyi olmaya çalışıyorum. Böyle ne şova ne ekstra bir duruma gerek var. Maşallah ay parçası gibisin. İnsanın Neil Armstrong olası geliyor. İstersen ilk ayak basan ben olmak isterim sana.
Ne? Ne? Nasıl basmak? O?
Tövbe estağfurullah.
Hayır şimdi Neil dediğimiz adam aya ilk ayak basıyor ya, şimdi böyle aşağılık söylemlerden uzağım yani, öyle aklındaki gibi bir şey.
Güzel örnek ki hakikaten de aya bastı o herif.
Tabii.
Bu da ay mı? He, ay parçası. He.
Ha aya aya aya. Ne al beni o zaman.
Sen fazla özgüvenlisin.
Öyle mi? Nasıl yapalım?
Nasıl yapalım? Ben de fazla özgüvenliyim.
O zaman biz seninle el ele Tibet'e gidelim. Belki aklımıza başka bir şeyler gelir. Ne dersin? Nargile kafe falan açarız.
Oo.
Nargile'de kaybettin galiba.
Yok mu diyorsun?
Nargile demeseydin her şey okeydi biliyor musun?
Evet ya. Ananı sikeyim. Keşke Aykos deseydim ya.
Aykos.
Beni İlayda.
Sonunda yani Spartaküs olduk, takım elbise giydik. Olmuyormuş. Önemli olan kendin olmak.
Tabii tabii, aynen aynen aynen. O kadar doğru söylüyorsun ki.
Yani kızların hepsi dövüşçü ya var ya. Baturay bir tur daha dayak yesene.
Bizi döv.
Olur. Yok, bu tarafa kaydırdım, siz oraya gidin.
Hayır, direkt kaldırdım, ben anlamadım. Dövülmek mi lazım?
Öyle baba, baba net olacaksın. Şapka, türkü, ıvır zıvır değil, net olacaksın ya. Döv beni.
Yani boksör ne ister sonuç olarak? Dövmek ister.
Tamam o zaman. Karın kaslarıma vurabilirsin.
Gel vurayım. Hayır gel vurayım.
Ha böyle ya.
Hayır gel vurayım.
Vur.
Ya o zaman
Diğer taraf, diğer taraf.
Vurulması mı gerekiyor? Gerçekçi olması lazımdı, gerçekçi.
Ya hayvan
Ya sen... Lan. İrem selam.
İrem. Hadi düşün bul bakalım.
Pelin.
Pelin. Pelin tipi mi var bende? Sana Pelin su taklidi yapayım mı?
Yapsana yapsana.
Yapayım mı? Gerçekten. O zaman Berkcan taklidi yapacaksın.
Nasıl yani?
Yani ya da Berke Su falan böyle. Sen de yapacaksın. Yani beraber yapacağız. Ya ben Pelin Su taklidi yapacağım. Sen de Berke Su falan böyle işte. Geç tamam, sen şuraya geç. Bay bay.
Oy. Adam o
Bu nasıl bir reddedişti ya? Hiçbir şey yapmadı ki çocuk.
Merhaba. Ben Mervan.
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 Ama anlamı ne?
Allah rızası için su dağıtan demek. Ulan ne gülüyorsunuz ulan? Ayıp lan.
Yağmur.
Yep.
Yep.
Adam oyuncağı eğlenmiş ya.
Baba çocukluğumdan kalma. Bırakın da hediye edeyim ya.
Adam oyuncağı eğlenmiş.
Oyuncaklarla aran nasıl?
Yani severim.
Oynar mısın?
Şu yaşta değil. Oynuyordum. Değil geçmiş zaman.
Ne seversin?
Ne severim? Yani o değişir. Sen ne seviyorsun?
TikTok seviyorum.
Aynen. Şey.
Ya şu piç kurusuna uyuma ya. İki muhabbet ediyoruz şurada ya. Ne TikTok'u ya?
Ya o reddedilmenin bence şeyini yaşıyor.
Ha ondan. Sen bir şey söyle. Nerelisin?
Samsun.
Bayılırım.
Sen?
İçerim. Arasını.
Sarmayı biliyor musun?
Ya şu piç kurusu bana bakıyor sürekli ya.
Ama senin dikkatini dağıtmasına izin veriyorsan sen de oraya geçeceksin.
Hayır, alakası yok. O dikkatimi böyle nonniler dağıtamaz. İzninle sana sanal...
Sarabiliyor musun?
Bunlar kesilecek, hiç konuşmayalım. Benim pideyle ilgili yöresel bir şarkım var.
Söyleyebilirsin.
Sesim şu an çok kısık ama Beyoncé Who Run the Girls söyleyebilirim.
Burada ama yani lütfen söyle.
Ama oyuncak getirdim. Bir oyuncak da sen ver. Alta Instagram'ını yaz. Oyuncak reis. Yapma gözünü seveyim ya.
Boyun kaç?
1.74. Topuksuz 1.73.
<laughs> Bir saatte topuklu mu giyiyorsun?
Yumurta topuk.
<laughs> Okey. Yani
Bir şey de kurban olayım, al içeri ya. Allah'ın belası. Orada şey nalet gözlerle baktı.
Gel.
Sonra bu tarafa geçebilirsin.
E sen kaydır, ben devam edeceğim.
Ha diyorsun. E yapmazsan?
Top olayım.
Belasını sikeriz. Böyle bir şey var mı ya?
<laughs> Top olayım, ne yapayım?
Bir genç kızın hayalleriyle oynayabilir mi ya?
Ya bak adam bir şey diyor. Videodan sonra çıkacak diyor takipten. Shut up de bilmiyorum.
Shut up dedi, buraya gel.
Shut up dedi abi, boş ver.
Otur şuraya. Shut up dedi.
Yok ki İngilizce dedi. Babam 50 kere dedi işte. İngilizce.
Annen nerede?
Takip et.
Evet, koskoca bir Enes Batur videosunun daha sonuna geldik.
Şükür Allah'a bitti.
Kartlardan Dolunay şarkısına ulaşabilir, <laughs> açıklamadan benim kanalıma abone olabilir ve videoya like atabilirsiniz.
CZN Burak yap.
Ya siktir git artık be.
<laughs> Hadi abi artık gittik.
Evet arkadaşlar.